Güzel nasihatlar. Birinci nasihatımız Hazreti Hüseyin'den. Kerbela'da Hazreti Hüseyin bir konuşma yaptı. Kendisini anlattı, davasını anlattı ama tesir edemedi. Bunun üzerine oğlu Ali Ekber sordu. Hazreti Hüseyin'in üç oğlunun adı Ali'dir. Beş oğlundan üçüne Ali adını koymuş. Bu Ali Ekber olan. Sordu. Dedi ki babacığım, sizin sözleriniz bu güruha neden tesir etmiyor? Hazreti Hüseyin radıyallahu anh da ibretlik şu cevabı verdi. Çünkü onların karınları zalim Yezid'in verdiği haram lokmalarla dolu. Haram lokmalarla dolu olan insanlara nasihat kâr etmez. Çok önemli, müthiş bir tespit. İkinci güzel nasihat, Nüşirvan. Hazreti Ömer'in gençlik yıllarında İran'ı yöneten adaletiyle meşhur Nüşirvan diye bir hükümdar varmış İran'da. Sasan hükümdarı. O demiş ki ülkeni adalet ile yönet, kuşat, o suyun geçemediği ve mancınığın yıkamadığı en sağlam kaledir. Adalet olursa o kaleyi kimse yıkamaz demiş. Adalet. Üçüncü nasihat da acımasız hükümdarlardan biri bir gün çok ibadet eden bir adama yaklaşmış ve ona sormuş. Demiş ki ibadetlerden hangisi daha üstündür? Siz ibadete çok düşkünsünüz. En hayırlı ibadet hangisidir? O ibadete düşkün abid zat şöyle cevap vermiş. Herkese göre değişir. Mesela demiş, senin için öğleye kadar uyumak daha iyidir. Ne kadar çok uyursan o senin için daha iyi bir ibadettir. Çünkü hiç olmazsa uyuduğun zaman halka eziyet edemez. Halk senin zulmünden emin olur. Etrafa emirler verip duramazsın. Uyku senin için hayırlı bir ibadet demiş. Çünkü sen zalimsin, uyanık oldun mu herkese zulmediyorsun. Herkese nasihat farklı.